Hi.
Ay, e, Haluk Bey kendisi başrolde.
We are going to Filibe.
E, temizlikçi hanım e, ve e, Can Bey çalışıyorlar.
<laughs> Sterilizasyondan sorumlu Devlet Bakanı.
Bir de burada yaşlı bir hanım var, hoş bir hanım.
Estağfurullah.
Şöyle bakacak ya sen göreceksiniz.
Hi hi.
Prensesimiz bizim o.
Prenses, evet. Yolculuk başlamak üzere. E, durum vahim.
Buraya mı geliyoruz?
Şimdilik böyle başlayalım, bakalım ne olacak.
Değil mi? Beni tanımalı.
Çok enteresan.
Benle İmre Hanım'ın şeyine.
Ha- Haluk Bey de aşağı yukarı aynı.
Bizim bağda bağımız olan Kalecik'te dört beş kişiyiz.
Evet.
Aslında İmre Hanım benim rakibim.
Öyle mi?
Tabii canım, benim onu boklamam lazım yani.
Yalan.
Benim şaraplarım daha iyi.
Aa, kayıtlara giriyor.
Benim bağım daha iyi.
Yalan.
Ha.
Kayıtlara giriyoruz bu arada.
Gerisi.
Söyleyeyim.
Ha.
Yalan.
Ama a, a, inanmıyoruz. Hani Allah demeyin gerçek ya, ya bu kadın yedirmem hakkında. Yedirmem.
İşte Plovdiv.
Konduktör bey.
Kondüktör bey, böreğimiz içeride kaldı.
Şuradan girsene.
Kapı.
Şuradan gir.
Ama oradan geçiş yok. Geçiş yok oradan.
Geçiş yok oradan.
Ne acele
Niye geçiş yok ya?
Abi arada şey var.
Var abi.
Heh, geldi kondüktör.
Canım oradan gir. Var geçiş var.
Kondüktör bey, böreğimiz içeride kalmış.
Bir, bir şey unuttuk odada. Hemen alalım kapa kapanmadan.
Tamam, Yasemin'i kaybettik. Yok artık.
Arkadaş onun şansına kalırsa Sofya'ya götürürüz, orada yediririz, içeriz, akşam bırakırız buradan.
Good morning.
Nedir yani?
İlk gün fuar.
Tamam mı? Ha, tamam çekim yap.
Yok söyle. Söyle söyle.
O ses alıyor mu şu an?
Evet.
E, almasın o zaman şimdi çünkü soru soracağım.
Peki. Tamam peki. Hadi gidelim, burası bizim için yeterli.
Şimdi bunlar ne? Bunlar ekiliyor.
Tabii tabii onları ekiyoruz.
Üzüm bağına ekiliyor.
Tabii bak işte bunlar her bir üzüm fidesi.
Ama çok güzel.
Tabii. Hepsi dipli bulamaçlı.
Ya ben kültür yapıyorum şu an zaten. Onun için öğrenmek amaçlı soruyorum.
Burada sürekli üretimle ilgili.
Bence şu hanımı da çekin. Bacaklar falan.
Aman canım şimdi. Onlardan çok var.
Boş ver.
Ben kendi hep söylüyorum. Bana diyor ki mesela işte gittiğin yerdeki hanım ne kadar güzel veya gel diyorum ki bak eşsiz olan benim. Ötekilerden çok var. Hiç ilgilenmiyorum o konularla.
Ay bıktık zaten şöyle şeylerden.
Oo bak. Bak şu şişeler güzelmiş. Onlar üç litrelik mi Can abi?
Çünkü alın bence.
Tabii.
Ha, çok acayip hem de hem de Gölbaşı'nda bahçede
Aha.
Gel bak sana bundan alacağız.
ha parafinledi.
Of ya Rabbi.
Kutluhan da böyle yapıyor parafinliyor.
Çok güzel. Bak bu öyle bir güzel geldi.
Tabancayla yapıyor ama bizim oğlan. Aynı hikaye.
Kız tabancası.
Ha, kız tabancayla. Parafinleme aleti bu şöyle yapıyor.
Açık şeyde.
Sormadan hareket etmeyi de sevmem.
Çok enteresan.
Evet, çok güzel şişeler var.
Şey, şey, Zeynep Hanım siz yaklaşın yine.
Hmm. Damıtma deyince. Ah Haluk abim. Yasemin buraya bir bak. Tamam. Fuar alanının yeme içme tıkınma bölümü. Daha saat on birde tıklım tıklım vaziyette. Allah on ikiyi biri korusun. Şimdi yakından sucuklara, sosislere bakacak Yasemin Hanım. Yasemin Hanım bir döner misiniz? Bu güzel hanım Yasemin Hanım. Şimdi sucuklara yakın bir bakış fırlatmak üzere yaklaşıyoruz. Bak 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 bunu. Yasemin bunu kaçırma. Bunu kaçırma gel.
Şöyle bir çekeyim. Ne o?
Şu var ya.
Bence de onu zaten gözüm gitti yani hemen.
O var ya uf. Of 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 bak yakışıklılar burada. Dilini çıkarın. <laughs>
Foto.
Bak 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 asıl asıl mühim şey o.
Oo, burada ay bunları ne yapacağız? Allah Allah yiyeceğiz mi şimdi?
Yiyeceğiz. Yiyeceğiz.
Sen söyle. Bir de ben şöyle güneş gözlüğümü takayım havalı havalı.
Tak tak havalı olsun. Tri i ukupno. Jedan i dva. Daj. Yasemin de buraya doğru dön. Hay havan bassın. Bir el salla. Akşam trafiği, Plovdiv, e, Haluk Bey ve Plovdiv. Fuar. <laughs> Ya yapır. Vay.
Yuvarlak masada mı otursak?
Olur. Söyle.
Şu, bu, bu parayı vermiş bize.
Hemen söyle. Hemen söyle.
Um,
Nefis bir yer ya. Ya. Ee, Can abinin yediği kem şeyleri artıkları şey koyuyorum.
Kemik hariç ama.
Kendisi. Bu e, Haluk Bey oluyor. Bu e, hanımefendi. İzin verir misin?
pardon?
E, bu Yasemin Hanım. Bu ben. Ve tekrar bunlar. Şimdi Zeynep Hanım'la biraları paylaşacağız.
Evet, bira paylaşıyoruz. Ups, tamam, uuu, çok oldu.
Arka portakal şarabım vardı. on dokuz litre. Onu yaptım. İkinci de çok güzeldi. Ama şey yapmamıştım. Dediği şey var. Aseton aseton baş kuyruk. Baş gövde kuyruk.
Göbek kuyruk.
Göbek.
Baş göbek kuyruk. Ona uymamıştım. Beni ikaz etti, onu da düzelttim. Ama bu defa aroması kaybetti. Onu ikincide yapmam gerekiyordu. Neyse yetişiyoruz.
Buraya döner misiniz bir defa? Bakın şu anda Kapana bölgesinde, Can abinin rehberliğinde, Allah'ın Plovdiv'inde, Old Town'da. Uf ya Rabbi, hadi devam. Ne hane? Oo, hem de.
Hala var mı?
Şu anda Mevlevihane değil. Ama Mevlevihane.
Ay çocuklar avlulara bakın ya.
Bir saniye ben bir mola vereceğim.
Tuvalet mi?
Evet.
Ben de.
E ben de vereceğim de adamlar he diyecek mi?
Hadi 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 hadi.
Bakacağız. Şuna bak, bak duvarlara bak.
Bu bölgede böyle bir içim bir şey oluyor.
Ya siz buraya aitsiniz.
Herhalde güneş kursu gibi bir şey. İşte Zeynep Hanım seksi bir çerçeveciyle beraber mutlu anlar yaşarken.
Süper.
Gözüküyor mu şu anda kaç? Ne gözüküyor? bir, iki, üç yazıyor mu orada?
Abi sen video mu istiyorsun?
Evet.
Kırmızı kırmızı.
Kırmızı tamam, çekiyor.
Tamam. Yeter.